Herkese merhaba. Bugün tamponlarımızı boyayacağız. Zımpara işlemlerimiz bitti. Macunladık. Tekrar zımparaladık. Ya ben yani arabayla, arabanın boyasıyla bu kadar uğraşmadım. Tamponları yani çok girintili çıkıntılı, uğraşması bayağı zor. E, başardık. Bu e, önümde duran <laughs> farların olduğu kısım. Şurada alt tampon var. Boyamız, her şeyimiz hazır. Boyamaya başlayalım. Astarlamamız bitti. Ee, şimdi bazı hatalar gözüme çarptı. Oraları tekrar macunlayıp e, tekrar zımpara yapıp ondan sonra boyamaya geçeceğiz. Şimdi hatalı, hatalı yerleri zımpara yapıyorum.
Tamponun macunlama işlemi bitti. Şöyle birkaç yeri kusurluydu. Ee, astar boyu attıktan sonra. Şimdi macunlamasını bitirdim. Üzerinden bir gün geçti, kurudu. Şimdi zımparasını yapacağım. Zımparasını yaptıktan sonra da boyayı atıp yerine takacağım. Önce kalın zımparayla kabasını alıyorum. Ondan sonra sulu zımparaya geçeceğim. Bu kullandığım kalın zımpara seksen numara. Ee, su zımparası ise iki yüz kırk.
Arkadaşlar boya işi bitti. Şimdi artık e, tamponları yerine takacağız. E, bence güzel oldu. Şöyle göstereyim. Diğer tampon da orada. Evde olmasına rağmen bence çok güzel oldu. Bakalım yerine takınca nasıl görünüyor. O çatlak olan yerleri şuralarda. E, gayet güzel oldu. Bakın. Yani tahminimden daha güzel oldu. Demek ki başarabiliyormuşuz. Bugün tamponlarımızı takacağız dedik ama bundan önce yapmamız gereken bir iş var. Onu da şöyle anlatacağım size şimdi birazdan. Bunun için aracımızın yanına gidiyoruz. Şöyle. <clears throat> Şurada görülebiliyor mu tam bilmiyorum. Şu elimle gösterdiğim parça e, kalorifer suyunu içeriye dağıtan motor. Yani bunu yapan usta bunu telle bağlamış buraya. Yani bu da usta. Yani sanayide sorsanız işte bilmem kim usta diye gösterirler. Şunu telle bağlamış yani adam de buraya vuruyor. Yani bu yolda düşse, bu tel kopsa hani kazaya bile neden olabilir. <clears throat> Bunu sağlam bir şey yapacağım şimdi. Arkadaşlar atölyeme hoş geldiniz. Burası benim atölyem. Zaten ayrıntılı bir videosunu çekeceğim ileride. Ee, şimdi o gösterdiğim su motoru parçasına güzel bir aparat yapalım. Yani ben başladım gerçi. Şuraya motor gelecek. Şunu şuradan deleyim. Bu mengeneyi falan ben kendim yaptım. Görülebiliyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Bu mengene tamamen benim kendi yaptığım bir ürün.
Buralara kare şeklinde pul kullandım. Çünkü e, sıkması lazım. Yuvarlak olsa e, kenarlarından yırtabilir belki diye. Bunu buraya yapıştırdık. Yani saat tutmaca işte beş dakika sürdü sürmedi. Şu kadar bir şeyi yapmaktan tırnak içinde usta yapmamış. Ya da farklı bir şey de düşünülebilirdi. Benim aklıma böyle geldi. Ben böyle yaptım. Ama telle tutturulması saçmalıktan başka bir şey değil. Hadi gidelim yerine takalım şimdi. Sağlamca yapalım.
Komşum kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasıl gidiyor?
Vallahi boyadım tamponlarını falan.
İyi.
Takacağım şimdi. Bugün bir, ön, ön tarafı bitirdim.
Yavaş yavaş oluyor.
<laughs> Aha.
Olur.
Acelem yok ya.
Acelemiz yok. Yaz var, kış var. Ne acele iş var.
Aynen. En çok korktuğum yapabilir miyim, becerebilir miyim de.
Heh.
Becerdim. <clears throat> beş dakika parçanın yapması, beş dakikada montajı. Yani on dakika sürmedi toplam. Yani telle yapmanın mantığı. Tamponu taktım. Şimdi sıra şu orta bölmede, farların olduğu kısımda. Arabanın şu anki görünümü bu. Bir de bunun e, yeri var. Mesela şurası daha geniş tırnak. Şurası daha dar. Onları da yerine denk getiriyorum. Bu taraf tamam. Elimle tutturdum. Şimdi diğer tarafı yapalım. Arabamızın şimdiki hali. Şimdi arabamız bu şekilde.